İtikad edilmesi vacip olan, şart olan bir meselede nedir? Ahiret gününün hak olduğuna inanmak. Ahiret günü, gün diyorsun da ahiret günü, bu şimdiki gün bizim imsaktan güneşin batmasına kadar, grubuna kadar, batışına kadar. Gün budur. Uzalır, kısalır tabii mevsimler itibariyle. Ama ahiret günü haşırdan, yani ahiret günü nereden başlıyor? Bu da bir iyi bir soru. Ahiret gününün başlangıcı bizim kabirlerden çıkacağımız an. Haşır günü. Kabirlerden çıkıldığı anda berzah da bitiyor. Dünya ile ahiret arasındaki geçit alemi, kabir alemi dediğimiz berzah alemi, o aradaki geçit alemi bitiyor. Çünkü yeme tübeddelül ardu gayral ardu ve semavat. Yerler başka yere dönüşecek. Gümüşten bir arazi bu. Toprak yok artık. Taş, toprak bir şey yok. İnsanlar topraktan kalkar kalkmaz bütün küreyi arz gümüşten, üzerinde hiç Allah'a isyan edilmemiş, bir günah bile işlenmemiş. Zaten o günden sonra da kimse işleyemez, cesaret edemez. Gümüşten bembeyaz, parlayan, parlak gümüşten bir araziye dönecek. Ve semavat, göklerde başka göğe dönüşecek. Çünkü kıyamet koparken biliyorsunuz yedi kat sema birbirinin üstüne patlayarak, düşerek devrileceğini bütün Kur'an'da İde şemsü küvrat, güneşin dürüldüğü ve ide nücum kederat, yıldızların dağıldığı, güneş, ay ve gezegenlerin sisteminin bozulduğu bütün ayetlerde sabit. Ve teşekkaku sema bil gamam, beyaz bir bulutla 7. kat sema patlayacak. O 6. üstüne düşecek. Ve nüzzilel melâket tenzila, bütün meleklerin yerleri kalmadığından onlar dünyaya, mahşer arazisine boşalacak. Hepsi Kur'an'da, o Furkan suresinde, İbrahim suresinde, muhtelif ayetlerde var. Ve berazû lillâhil vâhidil kahhar. Her şeyi istediği şekilde duran, istediğini yaratan ve bir olan Allah için, huzuruna, hesap için huruc edecekler, buruz edecekler, mahşere çıkacaklar buyuruyor. Çünkü gökler başka göğe dönüştürülecek, yerler başka araziye tebdil ve tahvil olunacak diyor Kur'an-ı Kerim. Onun için mahşere çıkış anından ahiret günü başlıyor. Ne kadar devam ediyor? Bazıları sonsuza kadar, çünkü cennet de sonsuz, cehennem de sonsuz demişler ama tabii ki şöyle de denebilir. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girene kadar. Çünkü cennet ehli cennete girince, cehennem ehli cehenneme girince ahiret günü de bitmiş olabilir ama cennet cehennemin ebedi olduğu zaten ayetlerle, hadislere sabittir. Ama genel manada diyebiliriz ki oradan başlıyor, sonsuza kadar devam ediyor. Ama gün dediğin zaman günün bir sonu olduğu için ahiret günü, vel yevmil ahiri diyoruz amentüde. Son gün. Son gün dendiği için öbür mana daha akla yakın geliyor. Yani son gün. Ne demek? Dünyanın sonunda meydana geliyor. Dünya bitince o başlıyor. Ve o da cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girince maksat hasıl oluyor zaten. Daha gün mefhumuna lüzum kalmıyor. Ondan sonra ebed mefhumu, sonsuzluk mefhumu devreye giriyor.